Abi.
Gel canım.
Al bunu.
Tamam aldım da ne yapayım?
Para var onun içinde, al onu, tamam mı?
Alayım da sana lazım değil mi?
Sana yazdım. Annem anlatırken duydum. Hastayım. Onun için herkes para topluyormuş.
Tamam canım. Sen şimdi aşağı in, yemeğini ye. Ben de geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Efendim sizler için şahane bir karnıyarığımız var. Hemen yanında da böyle şehriyeli pilav tane tane. Tabii arkasından da ayva tatlısı, o da kaymaklı.
Oh, menü süpermiş.
Tatlıyı ben yaptım. Şahane oldu vallahi.
Ha, tabii şahane oldu. Sen sakın bunun tatlısını yeme, tamam canım? Ben sana daha güzelini yaparım. Öyle her tatlıyı da kızını yedirtme canım.
Ey Allah'ım yarabbim ya.
E, bardaklar dolduğuna göre neyin şerefine içeceğiz?
İyi akşamlar.
Aa canım hoş geldin.
Ne oldu? Bir şey mi kutluyorsunuz?
Kutluyoruz vallahi. Derya'nın anne karnında ilk tekme atışını kutluyoruz.
Hadi ya. Otursana canım. Oturacağım. Mineciğim konuşma yapmayacak mısın ya?
Ay yok canım, ne konuşacağım?
Ya saçmalama, birkaç bir şey söyle işte. Hem moralimiz yerine gelir.
E, iyi tamam.
Ha, dur bir dakika.
<clears throat> Ee, efendim çok teşekkür ederim. Ben ve güzel kızıma bu kadar ilgili davrandığınız için. Ayrıca bu kadar mutlu ve büyük bir ailede olduğumuz için de teşekkür ederiz. Çok mutluyuz. Evet, gerçekten mutluyuz çünkü yine tekme attım.
Aa.
<laughs> Evet. Ben burada.
Ben de bakayım. Aa, süper.
Peki diğer doktorlardan haber var mı?
Ya iki tanesini aradık. Bir tanesi önümüzdeki altı ay boyunca doluymuş. Diğeri de hayır dedi.
Dur bakalım. Oğlum neredesin sen?
Dükkandaydım ya. İşte ilan için bekledim biraz da kimse gelmedi.
Ne ilanı?
Dükkanı devrediyorum da. Bir iki yere ilan astım filan. Gazeteye haber verdim. Bakalım bekleyeceğiz.
Sen gerçekten dükkanı elden çıkartıyor musun?
Efe'yi ikna edebildiniz mi?
Daha değil.
Ama bir şey yapmamız lazım artık.
Evet haklısın yani adam gelince ilk istediği Efe'yle konuşmak olacak. O da eğer ameliyat istemiyorum derse.
Öyle bir şey olmayacak. Yani bir şekilde ikna edeceğiz tabii.
Aslı. Aslı uyan.
Heh. Ha ne oldu? Efe iyi mi?
İyi iyi. Doktorlardan biri aradı. Mine aşağıda şimdi onunla konuşuyor.
Hangisi?
Ee, Harry Smith.
İnanmıyorum gerçekten mi?
Evet.
Ay süpersiniz ya. İnşallah kabul eder. Gel. Heh, Mine ne oldu?
Could you hold on for a second please? Thank you. Tamam, adam e-mailleri almış, bütün röntgenlere bakmış, her şeyin farkında. Efe'den haberi var. Tek sorun şu ki adam çok dolu, üç aydan önce gelemiyor. Sorry, I'm just discussing the situation with my friends. That's why I'm making you wait. Okay, thank you. One second. Ya bu adam galiba bizi pek ciddiye almıyor. Devamlı paradan bahsediyor. iki yüz elli bin dolarmış. Ne yapacağız? Ya Allah kahretsin, ondan başka kimseyi bulamadık ki.
İki katını teklif et.
Canım delirdin mi? beş yüz bin dolar kaç lira biliyor musun sen?
Ya biliyorum yine sen benim dediğimi yap. İki katı hadi.
Um, hi again. Sorry for making you wait. Well, look, this is a very serious thing for us, so we're gonna give you um, three hundred thousand.
İki katı. Ya bir bana bırakın ya.
Uh-huh. Yeah. Okay. Okay, yeah. Of course. Hı hı. Okay then. Ee, masrafları soruyorlar, bize mi aitmiş?
Adama bak ya, ne para göz çıktı.
Evet evet biz her şeyini karşılayacağız. Havaalanından alacağız, oteline bırakacağız. Ne varsa yani.
Uh, yeah, the expenses are on us. Uh, if you send us the contact information, then we can send you a plane ticket and the hotel reservations. Uh-huh. Yes. Yes, okay. Uh, thank you then. Okay, keep in touch. Thank you. See you later. Bye.
Ne zaman gelecekmiş?
<sighs> Haftaya burada.
Ben inanıyorum Efe kurtulacak. Her şey iyi olacak.
Geriye bir tek parayı toplamak kaldı.
üç yüz bin dolarcık.
Yapacağız. Yapmak zorundayız. Yani başka bir çaremiz yok. Ay olmadı banka falan soyarız artık.
Ekspertlerin hazırladığı raporlar geldi Metin Bey.
Sonunda.
Yalnız e, iki ev için size iki yüz elli bin kredi açabiliyorum.
O ne demek o?
Anneciğim bir dakika.
Ay, bir dakikası falan yok Metin. Yani bizim beş yüz bine ihtiyacımız var. Bakın Fulya Hanım, yani başka birileri gidip baksa evlere durum değişir mi?
Maalesef. E, o zaman şöyle yapalım. Ben size iki yüz elli bin vereyim.
Sonra?
Bakın çok büyük iş adamları müşterilerimiz var bizim. Çok saygın adamlar. Nakit paraya sıkışınca kısa dönemlik paralara çok yüksek faiz ödüyorlar. Mesela adam konteynerlarla mal getiriyor. Acilen yüz yirmi bine ihtiyacı var. Limandan çıkış yapacak. Bir gece daha kalsa seksen bin lira daha ödeyecek cebinden. Oraya o kadar parayı bağlamamak için yüz yirmi bini benden alıyor. Malını çıkartıyor. Sonra elli bin daha ödüyor bana. otuz bin cebinde kalıyor.
Tamam, yani ben çok bir şey anlamadım ama... Yani Metin biz de öyle yapalım ha. İş adamlarına yatıralım parayı. Yani ne gerekiyorsa onu yapalım.
Anneciğim bir araştırsaydık önce.
Evet bence de.
Siz verin bana Fulya Hanım, ben imzalayacağım. Ee, Mineciğim sen önce bir...
Şey, ben de imzalarım. Fulya Hanım bir şey söyleyeceğim size. Bizim arkadaşlarımız biraz para toparlamaya çalışıyor. Ben onlarla konuşsam, sizle görüşseler... Aynı yere mi yatırsak parayı acaba?
Tabii tabii olabilir. Siz benim ismimi verin, ben yardımcı olurum.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.